Daha örgütlü bir yapıya, tarikat gerçeğine mi toslamış oldunuz?
Yani biraz öyle oldu herhalde. <laughs> Yani sonuçta e, ses gelen yerler belli. Yani işte insanlar bu konuyla ilgili basın bültenleri yayınlayıp yani bu diziyle ilgili fikir beyan ettiler. Demek ki bir de ben inanın bakın bu diziyi yaparken tamam bir tarikat gerçeğini anlatıyoruz ama Türkiye'deki tarikat yapılanmaları malum. Bu bir günde oluşan bir şey de değil. Yani bu Türkiye'nin işte senelerden beri yaşadığı bir sosyal durum. Yani benim zaten oralara dönük e, negatif bir algı yaratmak gibi de bir derdim yok. Ben bu diziyi kurgularken herhangi bir tarikatın buradan kendi üstüne bir pay çıkarmaması adına her şeyi özel yaptım.
Ne yaptınız?
Yani mesela kostümleri tamamen ben kendime göre tasarladım. Yani hiçbir tarikatın kullandığı kostüm yapısı bizim dizide yok. Veya işte zikir sahneleri genelde e, her tarikatın kendi yapısı içinde farklı zikir törenleri var. Bizim zikir algımız daha farklı oldu. Veya işte selamlama şekilleri herkesin farklı. Biz tamamen kendimize özgü bir yapı oluşturduk ki kimse ha bunlar bize anlatıyor veya bize dönük bir şeyi burada seyirciyle buluşturuyorlar gibi bir algının veya bir fikrin içine düşmesin diye. Ama bu hassasiyetlerimiz ilk bölüm itibariyle çok da karşılık bulmadı. Kesin ki bu tepki oluştu. Ama biz de bazı şeylerle ilgili yani yapılan ve eksik veya yanlış şey varsa da onunla da ilgili gerekli düzenlemeleri veya gerekli düzeltmeleri, hataları varsa kendi içimizde öz eleştiri yaparak biz de yani ne yapmamız gerektiği konusunu kendi içimizde hala tartışıyoruz. Yani
Bu bir geri çekilme mi olacak peki?
hayır, geri çekilme değil de şöyle diyeyim yani sonuçta öyle veya böyle bu dizinin hep söylüyorum. Buradan beş yüz kişi ekmek yiyor. Bu kadar insan bu işe gönül vermiş, emek vermiş, sabahlara kadar çalışıyor. Yani e, onun için de sorumluluğumun bilinciyle hareket etmem gerektiğini biliyorum. Yani Özcan Deniz, Özgü Namal sezonlarını bana emanet ederek yola çıkmış. Bu insanlar öyle kolay kolay ikna edilip de bu işlere evet diyebilecek insanlar değil. Onun için geri adım diye ben yorumlamıyorum. Sorumluluk duygusu diyeyim.
E, bölümler nasıl ortaya çıkıyor? Onu biraz anlatır mısınız o mekanizmayı? Senaryo nasıl yazılıyor? Sonra sizin önünüze geldiği zaman siz ne yapıyorsunuz? Nasıl da işleniyor?
Şimdi şöyle, dinlen başına döndüğünüzde genel bir hikaye çıkıyor ortaya. Genel hikayeden sonra karakter yapılanmalar oluşuyor. Ondan sonra tretmanlar yazılmaya başlıyor. Sonra senaryo aşamasına geçiliyor. Ee, ama ben hani bu Kızıl Goncalar'a özel olarak ilk e, hikayenin çıktığı noktadan itibaren kas konusunda e, kimlerin bu dizide olması gerektiği konusunda nettim. Yani daha senaryo olmadan genel hikayeyle birlikte hem Özgü Namal'a hem Özcan Deniz'e e, Gidip benim elimde böyle bir proje var ve bu projede mutlak siz olmalısınız diye daha senaryo çıkmadan her ikisiyle de konuştum. Ee, özellikle tabii burada şunu belirtmem lazım. Özgü Namal biliyorsunuz dokuz yıldır ekranlarda yok. Ve biraz da ulusal kanal işlerine mesafeli duran bir oyuncuydu. İstanbul'da yaşamıyordu. Ee, ki Özgü'yle ben hanımın çiftliğinde birlikte çalışmıştım. Çok da sevdiğim bir oyuncu arkadaşım. Ben her sene Özgü'ye iş teklif ediyordum. Yani hadi Özgü bir şey yapalım, yapalım, yapalım. En sonunda bu işin hikayesini okuyunca evet bunu yaparım dedi. Yani bugüne kadar bir sürü projeyi reddeden Özgü Namal bu projedeki etkiyi veya sonucun üç aşağı beş yukarı ne olacağını fark ederek evet dedi. Şimdi Özgü'den sonra işte bunun en doğru kastının Özcan olduğunu, erkek kastını düşünerek Özcan'a gittim. Sonra Özcan'la anlaştık. Sonra senaryolar yazıldı. Cidden senaryolar özellikle birinci bölüm, ikinci bölüm çok etkili çıktı. Çıkan senaryolar herkesi çok tatmin etti. Tabii o arada kanalla görüşmeler başlıyor. Yani işte bende böyle bir proje var ve ben bu projeyi yapacağım. Buna ne diyorsunuz diye. Show T V ve Fox T V ile çalışan bir yapımcıyım. Ee, genelde projelerimi de ikisi ile birlikte paylaşarak dengelemeye çalışıyorum. Ben Show T V'de Kızılcık Şerbeti vardı. Kızıl Goncalar'ın hani Fox'ta olması daha doğruydu. Fox'a bunu sundum. Fox çok beğendi. Tamam yapıyoruz dedi. Ta aslında bu süreç geçen sene Nisan ayında başlayan bir süreç. Aslında biz bu diziyi Eylül ayında yayına sokmayı hedefliyorduk ama süreç o kadar uzadı ki işte hem kostüm tasarımları, mekan tasarımları, bütün bunlar bayağı bir zaman aldı. İşte ancak Aralık ayında yayına sokabildik.